Bir de efendim son olarak şunu sormuşlar. İçki içen bir insan kırk gün boyunca namaz kılamaz diyorlar. Bu doğru mu?
Yalan söylüyorlar. Kim söylüyor? Allah söylüyor. Söyledim, dinimizi Rabbimizden öğrenmemiz gerekir. Allah'ın Resulü'nden öğrenmemiz gerekir. Allah ne buyurdu ayet-i kerimede? Sarhoşken namaza yaklaşmayın dedi. Ne zamana kadar? kırk gün mü? Hayır. Ne söylediğini bilinceye kadar. Öyle değil mi? Ne söylediğini bilinceye kadar. Ne söylediğini biliyorsan namaza durabilirsin. Namaz kılabilirsin. Bir saat olabilir, iki saat, beş saat olabilir. Kendine gelince ne söylediğini biliyorsa evet namazı kılabilir. Yoksa kırk gün namaz kılamaz. kırk gün imansız kalır. Evet, yok böyle bir şey. Söyledim. Bu da başka şeytanın bir hilesi. Bir sefer içki içirtiyor ona, sonra kırk gün huzura çıkamasın diyor. Namazdan alıkoydu. Onun için Allah öyle buyurdu. İçki, kumar, fal okları, şeytan işi pisliktir. Şeytan neden bunu böyle yapıyor? Aranıza düşmanlığı sokmak için, namazdan alıkoymak için. Bak hile yapıyor. Mutlaka dinimizi, imanımızı, İslam'ımızı, kulluğumuzu Allah'ın kitabına arz etmemiz lazım. Allah neye doğru dediyse o doğrudur. Neye yanlış dediyse o yanlıştır. Allah'ın doğru dediğine yanlış, yanlış dediğine ilahlık iddia etmektir, küfürdür. Kim bu yaptırıyor bunu? İblis yaptırıyor. İblisin peşinden gitmemek lazım. Rab, Rabbimiz ne söylemiş ona bakmamız gerekir. Evet, böyle bir şey yoktur. Ne söylediğini biliyorsa namaz kılabilir. Allah bir konuda hüküm verdiyse söz bitmiştir. Kul orada konuşamaz. Konuşursa ne olur? İlahlık iddia etmiş olur. Ben Allah'ın ortağıyım. Onun için ben de böyle söylüyorum demiş olur. Ne kendisi böyle söyleyebilir, ne de bunu Resulullah Efendimiz'e söyletebilir. Allah böyle söyledi ama Resulullah Efendimiz de böyle söylemiş. Böyle bir şey olur mu? Allah'ın Resulü Allah'ın ortağı mıdır ki öyle söylemiş olsun? Allah'ın söylemediği hiçbir şey yoktur. Hiçbir şeyi eksik bırakmamıştır. Öyle buyurdu. Bugün sizin için dininizi tamamladım. Tamamladıysa iş bitmiştir. Eksik yok. Evet.